When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop top in pocket, swola, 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 swola.
Şimdi güzel bir elimi yüzümü yıkayacağım, bir kahvaltı yapacağım.
Nereye?
İleriden devam et abi, düz devam et.
Ben yolu hatırladın mı?
Evet.
Milletvekili ne oldu değil mi? Bulgaristan'dan gelmedi mi o?
Ama sanayi ne tarafta kaldı?
Biz çok yanlış yerdeyiz şu an.
Tabii. Şu adamı arasak da konum istesek zor bir şey.
Yok izleme.
Şu an keşif yapıyoruz.
Abi tamam. Bundan sonrasını ben halledeceğim. Anlaşıldı.
Kumlama boya diyor.
Tamam işte. Onun arkasından.
Ha, burası.
Onun arkasından.
Sağdan girelim mi?
Sen mi döneyim abi?
Arıyorum şu an adamı. Sağdan girsen.
Sağdan girdik. Damla plastik.
Yok, damla plastiğin değil. Onun arkası.
Arkası.
Araba bir kere temiz bir yere gitmiyor ama.
Abi biz burada bu kaybolduk abi ya.
Şunlara soralım mı?
Çingeneler falan var.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Hiç duymadım.
Abi nerede biliyor musun? Burası ne? Sol tarafı ne?
Bir konum attı ya.
Damla plastik.
Damla plastiğin oradayız abi. Ha ya, sanayinin aşağısı da mı? He. Bak onu zor olmaz mı öyle? Tamam.
Şu araba onun mu yoksa abi ya beyaz?
Tamam, atıyorum konum. Biz neredeyiz?
Maşukiye'ye mi geldik? Maşukiye mi burası?
Burası Kocaeli.
İmran getirdi.
Tam burası Kocaeli. Maşukiye daha var.
Maşukiye sanayi burası.
Maşukiye yarım saatimiz var. Maşukiye sanayi mi?
Sanayi.
İslam sen sikeye biner misin?
Abi vallahi jetse binerim abi. Normalse bilmiyorum.
Jet.
Jetse binerim abi.
Kars 2.
Kar ski.
Kart severim abi.
Ha. Ne hissedersin binince?
Abi vallahi yani adrenalin yüksek oluyor. Böyle çok hızlı gidiyor. Virajlara falan çok iyi giriyor abi. Sonra böyle kar birikintileri falan oluyor. Onlar üzerinden falan iyi geçiyorsun.
Ama gaz elinde ya, güç sende hissediyorsun değil mi?
Güç bende abi.
Aynen.
Hele var ya, ben kar skiye bindiğimde önümde biri varsa öndeki siki tuttu abi. <laughs>
Ama snowboard sevmiyorsun.
Snowboard ben hastasıyım abi.
Vallahi kayabiliyor musun?
Abi fena kayıyorum.
Vallahi.
Abi.
Öyle.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereye geldik? Lan ne makara çıkacak şimdi bu videodan. Anam. Evet, ARP Plus'a geldik. Kaya abi.
Efendim?
Nereye geldik?
Kocaeli.
Hay. Bak ne yazıyor? İzmit.
İzmir.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap poppin' pocket, swola, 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 swola.
Ne haber abi?
İyi, sen nasılsın?
İyi, ne yapıyoruz? Ne diyorsun şu anda?
Şu anda ATV ile tur atacağız paletli.
Ne diyorsun ya?
Aynen, biraz adrenalin yaşayacağız.
Kibarcasını söyledi. Normalde jest Karsiki diyecekti. Paletlere mi geldik? İmran.
Paletlere geldik.
Paletlere geldik. Aynen. Şimdi bu canavarlarla dağlara çıkacağız. Bu paletler bizi yükseklere, zirvelere ulaştıracak.
Saat kaç?
Sen de aldı kokuyu.
Dur oğlum. Kanka beni sikecek.
Harbi senden aldı kokuyu Barış.
Kanka alsana bu. Abi alsana İslam abi. Sıkıntı çıkacak.
Niye?
Barış'ın köpek dişi ya.
He.
Ondan kokuyu aldı herhalde.
Allah Allah. Barış.
İslam abi <laughs> yine ne ya?
Barış. Barış bu.
Lan yukarıdan salalım rampaya kendimizi be abicim.
Ama çok zevkli bir şey. Araziye falan şeye çıkıyorsun ya yukarıya. İmran Reis öğrendin mi? Evet. Şu anda
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap poppin' pocket, swola, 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 swola.
Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pocket, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Hadi abi görüşürüz. Bay abi. Dur geliyorum.
Swola, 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 swola.
Çıkmadı ki. Battı iyice.
Sen niye geldin?
<laughs> Geliyorum lan.
Swola, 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 swola.
Siktir siktir oğlum siktir. Gidelim var.
Ayıp adam adam kal.
Vallahi siktir.
Oğlum gidilir mi lan? Gidilir adam. İleri geri yap.
Çişimi yapmam lazım yoksa biraz öleceğim.
Sanırım kaldı.
İlk dakikadan mıydı be?
Ahmet.
Geri gel, direksiyon tam sağ tam sol yap. Direksiyon çevirmen lazım.
Ne yapacağız?
Direksiyon dönmüyor mu? Dönüyor da lastik mi dönmüyor?
Dönmüyor. İnşallah karpalet arabadadır. Karpaleti bagajdadır inşallah. Yoksa yandık.
<laughs> Ha? Ne yapacağız? Şurada offroad arabası var. Oraya giden yardım isteriz. Onun vinçi vardır.
Oğlum lastik inikmiş. Keşke bunu şişseydik be ben. Bundan burada kaldık biliyor musun?
Saçlarını düzeltsene.
Şu karşıya bir gitsene abi Allah aşkına. Şurası çok güzel. Tam karşı. <laughs>
Barış.
Efendim.
Şu anda çok kötü.
Fark ettim.
Üşüyorum. Yoksa arkada daha fazla üşüyeceğiz. Bak. Hayatımızı kurtaracak.
Ne o?
Arkadaşlar. Aksoy 600 TL. Çifte 600 TL Aksoy.
<laughs>
Oo Barış. Biz çıkamayız, ben sana söyleyeyim Barış.
Bunu nasıl koyacağız ki acaba ya? Ya İslam abi. Ne işler açıyorsun başımıza ya? Nasıl koyacağız bunu? Ha?
Koy onu.
Nasıl koyacağım?
Altına koyacağım.
Nasıl?
Altına doğru koy.
Koydum.
Koydun mu? Bak gidiyorum.
Gel. Abi 4H, 4H ne var ne yok onlara bassana hepsine.
Var hepsi.
Direksiyonu sol yap. Evet, MT lastik karda maalesef. Dur dur. Lastik. Karda. Aha abi dur, dönmeye başladı bu. Dur bak böyleyken dönüyor. Abi kolumu bacağımı kıracağım biliyor musun? Bak yemin ederim ha.
Ama altına sokman lazım.
Altı <laughs> gelsene bir, nasıl sokayım bunu buraya?
Ne oldu ki bilmiyorum ama.
<laughs> Abi tekerlek karın içinde bir öteki lastiğe mi koysam? Arka lastiğin altına koyayım onu.
E koy.
Öğretmeyen ben kar paleti nasıl kullanılıyor bu?
Arkadan altına sokacağım.
Bas bakayım gaza. Bas bas. Ya. Şuraya bak. Oo, oo, abi motor oturmuş yere.
Ha?
Üf, vinç olmadan biz buradan çıkamayız ki.
Aşağıdaki abiler de var mıydı?
Bakacağız, inşallah vardır. Komple oturmuş yere. Komple yerde yani. Eyvah eyvah.
Onur abi hoş geldiniz Ali abi. Bir tane çeki demirli araba bulduk. Ama İslam abi bir kere daha deneyeceğim diyor MT lastiği.
Evet, deneyeceğiz.
O böyle gelirse. Merhaba. Ha? Abi palet bir tane var ya. <laughs> Bir tane çekişle Kartepe. <laughs> Abi videonun başlığı bir çekişle Kartepe.
Neyse bir de bu tarafa dönelim.
<laughs> Bence hiçbir şey olmayacak abi. Bir tane vinç. <laughs> Elimizdeki malzemelere bak, mangal. Burada bir tane varilimsi bir şey var. Yani gelmeyeceğine o kadar eminiz ki araba geriye doğru geliyor, ben arkasındayım. Abi ihtimal yok, yalandan yere üst kapağı gel gel. O yeşil arabayı hatırlıyor musun?
Evet.
Üst kapağı gitmiş tane.
Evet.
Bizimki de onun gibi olmasın.
Bizim kapak gitmeyecek bir yere.
<laughs> Yani lastikte diş olmasının hiçbir anlamı. Ama orada bir şeyler oluyor. Abi senin üstüne gel.
Evet Barış. Sabahın köründe kaldırdın bizi, gittik buraya. Sonra baktık yani o ayıya vurmayalım diye arabayı sağ yaptık, böyle oldu yani.
Ben.
Ne yapacağız?
Çekeceğiz gel.
Lanet olası MT lastikler.
Vinç al. <laughs> Vinç al, vinç.
Ha?
Vinç al. Vinç alalım.
Abi nerede?
Hı?
Abi nerede?
Ha?
Şimdi bir alt kumandası burada var.
Ha abi sesler yok galiba. Açalım mı biz? Dur. Abi biz açalım mı?
Çalışmıyor.
Kopabilir ya. Evet şu an çekiyor. Tamam abi çok gergin şu an. Hay, tamam. Yavaş. Sonunda. <laughs> Abi sola doğru gitsene. Hep birlikte çıkalım mı abi yukarı?
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy,
Çabuk aşağılar gitti. Islandım ıslandım. Oğlum ayağım gitti. Ayağım baksana yok. Kanka ayağım yok bak. Yardım et. Vallahi altım ıslandı. Eldiven de yok.
Hadi abi gel.
Evet benim çekicim de bu. <laughs> Dur ayağım kırılıyor.
Abi düşme. Eyvah, düşme.
make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah.
Ford nerede Ford?
Ford kalbimde ya abi, sokak aşağıda.
<laughs>
<laughs> Sokak aşağıda abi.
Ne oldu?
Var mı kürek?
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ne oldu? Bir anlatsana.
<laughs> İslam abinin dalgasıyla. Ya kimseye gülmeyin. Gülmeyin abi. Gülme başına gelir komşu dedikleri olsa bu gerek. Sen 650 milyar para ver. Mercedes al, Mazda gelip seni çeksin. Daha komik değil mi abi? Mazda'yı çeksin öyle. Bekle şimdi Mazda gelecek. Suzuki mi? Suzuki. Bu arada Mazda'nın reklamını yapmış oldum. Mazda. Ama bu hatada İslam abinin bir suçu yok arkadaşlar.
Kanka ağaç arabaya girdi bak.
Usman getirdin mi?
Barış abi bütün suç senin abi.
Geliyor şimdi bekle. Ağaç girdi.
İslam abi bu suç kimin abi?
Bu ağaç var ya şu kel.
Araba mı kayıyor? Oraya girene kadar ne yapıyordu abi?
Bir topun çok etkisi var.
Büyük at, büyük at, büyük at, büyük at, büyük at.
Tofaş motorlu.
Yatıyor belli.
Birinci Toros. Tofaş mı vardı?
Yok ya, Tofaş motorlu.
Toros'u söktüler o zaman.
Barış abi kim tutacak bizi? Gel gel.
Düşme, düşme.
Yukarıdan mı görüyorsunuz yani?
Şu anımı kaydetmek istiyorum ben.
He?
Şu anımı koymak istiyorum.
<laughs> İn, aşağı insene bir.
Abi.
Allah'ın izniyle gelir ya. Oradan kafadan çekecekler. Baksana kanka.
Demek ki kürek.
Evet arkadaşlar, Suzuki geliyor.
Geldi.
Ayşem İsloş. İslam abi seni Suzuki'ye emanet ediyorum. Ne söylemek istiyorsun?
Bunu çek bu hafta
Suzuki beni çekip kurtaracak. Ben de yarın gidiyorum Suzuki alıyorum.
ve bu hafta kürek satışları başlıyor Aksoy Tuning'de.
Yok o değil de bir yaklaşır mısın kanka? Barış abi bir gelir misin? Çekelim.
Abi harbiden çok kötü ya.
Dükkanda 50 adet var mı? 50 adet çeki şey, zincir, çeki demir.
Ne? Çekildi mi?
Çeki
Daha fazla.
10-15 tane.
bak ha?
Satılıyor sürekli 10-15 tane var.
Her neyse 15 diyelim.
Anlam ve önemini.
Vinç.
Ya bizde niye yok abi? Bizim arabamızda niye yok?
Abi her gün bir arabaya vinç takıyoruz. Biz buna niye takmadık biliyor musun? Biz bunu yaptığımızda araziye çıkacağımızı hiç hesaplamadık.
Sıra gelmedi.
Kamera burada.
Evet. Ben seninle konuşuyorum ama.
Teşekkür ederim. Sen çok tatlısın. Evet, Suzuki'nin gücünü göster şimdi abi.
Kadir iyicene bu tarafa, tekerin önüne de gelme.
<laughs> Evet.
Yok, onu geri çekecek zaten, ileri olmaz o. İleri kaydıysak arabayı mahvedeceğiz değil mi?
Böyle çekmeyeceğim mi abi?
Yok, ben tutacağım ucundan ama o yine geriye asılacak.
Aha.
Öne çıkmaz. Öne çıkarsa atar kendini hepten. Ben sadece tutacağım ona buradan.
Aşağı kaymasın diye değil mi?
Aynen. Yoksa süreriz arabayı.
Nereden bağlayacağız önden?
Yok mu etrafta bağlayacak bir yer?
Şu arka tekeri de atalım.
Bayağı atacağız ya. Burayı komple alacağız.
Abi bunu çıkartırız abi.
Kadir oraya değil, o tarafı, o tarafı. Burayla işi yok.
O tarafa amcaoğlu, o geri karı al oradan.
O tarafı. Arka tekere doğru oraları aç.
Arka tekerin altını alalım, boşalsın altı, çöksün biraz orası.
Ağaçta araba iki kişi girsin yeter.
Yola atma lan.
Niye lan?
Bu nereden dönecek?
Ya bunu bir ben tutacağım, geriye çekecek bunu.
Abi sen olmasan kaldık buralarda.
Yoksa çıkmaz başka türlü.
Allah gönderdi.
Abi buradan sonra yukarı çıkmışsın mı?
Ya buraya kadar gelemedin abi.
Sen benim motoru al git, çok evet. 3 tane sıkıntı virajım var.
Bir yukarı çıkacağız, çıkamadık ya.
Sen çok hafif dokunacaksın.
Çek abi çek. Bu koparsa bize çok kötü bu.
Ne işte?
Ya öbür bir işte asılsın da yandan.
Abi.
Ve meşhur Raşit abi. Kanalımıza hoş geldin abi.
<laughs> Tek hoş bulmadım.
Çek kurtar bizi bu hayattan.
Kurtaracağız da ben size dönün demiştim ama.
Ne demiştin?
Dönün demiştim ben size. Niye dönmediniz?
Geri dönün dedin. Açlıktan gelebiliriz. Ne bileyim İslam abi sağ olsun.
Daha dur, daha ne oldu? Daha gece buradayız.
O derece.
Tabii, tabii. Tabii.
Reis.
Zorlu Sapanca'nın şartları.
Yani bu arabalarla buraya geliyorsunuz.
Burası İstanbul değil, burası Sapanca.
Yiğidin armağan olduğu yer. Yani anlatmayla olmuyor, yaşamak lazım.
Değil mi?
Hop! Dur, dur!
Al. Düştüğümüz her yere bak.
Vay anasını abi ya.
Bu iş hep Tanju'nun işleri. Tanju saat 10'da aradı beni. Dedi ki abi Kartepe'ye gideceğiz. Yemek yiyeceğiz ama yiyemedik.
Çeksene abi alıp.
İnsanlar senin yüzünden aç kalmış öyle diyorlar.
Vallahi billahi ben aç kaldım sizin yüzünüzden lan. Sizi çekiyordu işte burada kaç saattir.
Ne?
Ulan bir et keyfimiz vardı söyleme sayıp. Burayı biplersin abi.
Çok acıktım ya.
Yani et olduğunu bilmesin de bip et bip.
Çok acıktım.
<laughs> Bir et yiyecektik şansımıza bak. Hep İslam abinin yüzünden ya. Kamera öyle diyor abi. Hep İslam abinin yüzünden.
Salma kanka sen. Sen salma kanka. Sakın salma. Ver, ver, ver.
Küreği ver.
Şurayı alın çıkacak ya.
Bekle. Bekle bekle.
Çek kanka, çek kanka, çek. Çek. Oo! Yırtıl.
Kastamonu'da bulamazsın böyle sarımsak. Gel vatandaş gel.
Ne yapıyorsunuz abi finalde?
Abi şu anda biz sarımsak soyuyoruz. Herkesin bir görevi var.
Şu anda size dehşet bir saç tava yapıyorum.
Beko, dikkat et, elini yakma bak.
Ya normal değil yani.
Abi bence onu al oradan. Ha, aynen. Çok doğru. Kaynadı zaten.
Diyorum bu işe bir tanesi daha.
Kaynadı mı o?
Bak bak. Bak az sola gel.
Ne diyorsun ya?
Kanka yoruldun mu? Yoruldun mu? Nasıl? <laughs> Bayağı yoğun uğraşıyorsun.
Acız abi sabahtan beri sanki böyle kampta kalmışız da.
Bilmiyorum. Sen bilirsin.
Survivor'ı yaşıyoruz yani. <laughs> Köşeye dönen kurtuldu ama.
Survivor. Saplar şey mi abi, sıcak mı? Sıcak ya.
Ha.
Oo.
Bence direkt peçeteyi kaldır abi, yeter ya.
Evet.
Tereyağlıyı gömün bak. Getir.
Ne yapıyorsun Raşit abi?
Bir tane olan.
Şu anda size
Ben yaparım. Siz bana söyleyin. Hangi çizgimizi
Şu tereyağlı olan.
Sefer Otomotiv'in ne kadar güzel dödük yapıyorsa sahibi de o kadar güzel saç kavurma yapıyor size.
Bu kadar insan aşağı. Sabahtan beri insana mantar yedik.
Saç tava yani.
Tamam, o çok iyi oldu bak ha.
Biraz sonra afiyetle yiyeceğiz.
Sevgimi attım oraya.
Bugün çok güzel bir gün geçirdik.
Raşit abi bir şey soracağım. Biz canımız isterse hafta gelebilir miyiz abi?
Yok, hayır öyle yok.
Biz haftaya buradayız abi.
Evet. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.